Ders saatlerini son sınavdaki konu dağılımına ve konuların özelliklerine göre belirledik. Yine geçen sınavda yer almamasına rağmen önümüzdeki sınava dahil edileceğini düşündüğümüz konulara ders programında yer verdik. Tüm sınav konuları hakkında yeterli eğitimi aldığınızdan emin olmak istiyoruz. Sınav ilanı ile yeni konular belirlenmesi halinde bu konularda da canlı dersler, sorular ve notlar hazırlayacak ve öğrencilerimize ücretsiz ulaştıracağız. Yine sınav konusu olan mevzuatta sınava kadar değişiklik yapılması halinde bu konularda da ek dersler yapacak ve öğrencilerimize ücretsiz sunacağız. Böylece sınavda çıkacak tüm konular hakkında eğitim vereceğiz. Derslerimiz online olacak ve canlı derslere internet sitemiz üzerinden erişebileceksiniz. Derslere bilgisayar, tablet veya cep telefonu üzerinden erişebilecek ve her yerden katılabileceksiniz.